Elhamdülillahi Rabbil alemin hamden kesiren tayyiben mübareken fih. Bi'adedi halkihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim, veğfir lena zunubena bifadlike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Bizleri yaratan, yaşatan, sayısız nimetlerle lütufta bulunan, Kur'an-ı Kerim ile hidayeti ve iyiliğin yollarını gösteren Rabbimize yarattıkları adedince hamdü senalar olsun. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan beri hakkın, hakikatin ve iyiliğin ölçüsü bütün peygamberlere ve bilhassa alemlere rahmet olarak gönderilen, güzel ahlakıyla insanlığa önder ve rehber kılınan Hatemül Enbiya, Bürhanül Esfiya, Habibi Hüda, Şefii Ruhi Ceza, Hazreti Muhammed, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, onun ehli beytine ve ashabına salat ve selam olsun. Ya Rabbi, mübarek üç ayları ve içerisinde bahşettiğin Miraç gecesini hakkımızda hayırlara, bereketlere, güzelliklere vesile eyle Allah'ım. Sağlık, afiyet ve huzur içerisinde Ramazan ayına kavuşmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, Miraç gecesini zihinlerimizde berraklığa, kalplerimizde ferahlığa, hayatımızda huzura vesile eyle Allah'ım. Ya Rabbi, katından müjde olarak sunduğun namaz davetine yürekten icabet edip huzurunda kıyama durmayı, miracın bereketiyle secdeye varmayı cümlemize nasip eyle Allah'ım.
Ya Rabbi, Miracın bizlere hatırlattığı en büyük değerlerden Kudüs ve Mescid-i Aksa'yı bir emanet olarak görmeyi, bu mübarek mekanları daha önceden olduğu gibi huzurlu ve emniyetli bir yurt kılmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. İnsanlığın ortak vicdanı, İslam'ın son, Miracın ilk durağı olan kutlu belde Kudüs'e, kurulduğu günden beri bir İslam mabedi olan Mescid-i Aksa'ya olan hasretimizi, o duyduğumuz özlem ve heyecanımızı daim eyle, söndürme Allah'ım. Ümmetin birlik ve şuuruna ve dayanışmasına vesile eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Kudüs'ün güvenliği, Mescid-i Aksa'nın özgürlüğü için aşkla, şevkle, imanla mücadele edebilecek ruhu bizlere ve bütün gençlerimize ve ümmeti Muhammed'e ihsan eyle, lütfeyle, ikram eyle Allah'ım. Her türlü işgal ve zulme rağmen yıllardır Mescid-i Aksa'nın muhafızlığını yapan Filistinli mazlum kardeşlerimizin yanında olabilmeyi, onların yanında durabilmeyi, dertleriyle dertlenebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Alem-i İslam'ın ve bütün insanlığın ümidi aziz gençlerimize yeryüzünü adalet, barış ve merhametle doldurmayı nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, en ağır imtihandan geçse de sana iman ve sadakatten vazgeçmeyen mabetteki Hazreti Meryem gibi nefsine mağlup olanların arzu ve istekleri karşısında ben Allah'a sığınırım diyerek edep ve iffetine sahip çıkan Hazreti Yusuf gibi olmayı gençlerimize nasip eyle. Ya Rabbi, canını senin yoluna tereddütsüz kurban edecek kadar teslimiyet sahibi Hazreti İsmail gibi, gözünü kıskançlık bürüyüp nefretine yenik düşen kardeşi karşısında Habil gibi olmayı gençlerimize ve cümlemize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Bizleri asaleti, iffeti, sadakati ve hak uğruna fedakarlığı kuşananlardan eyle. Ya Rabbi, bizleri özü sözü bir olanlardan eyle. Adalete bağlı kalanlardan eyle. Edep ve haya üzere yaşayanlardan eyle. İlim ve cesaret sahibi kimselerden eyle Allah'ım. Ya Rab, bizlere hakkı tutup kaldırmayı, hak yolunda inançla, azimle ve sabırla yürümeyi nasip eyle Allah'ım. Sana iman etmenin huzurunu, kul olmanın onurunu, şerefini, lezzetini, tadını tattır bize ya Rabbi. Ümmet olma bilincini, ümmet olma şuurunu yeniden, yeniden hissettir bizlere Allah'ım. Bizi Kudüs ve Mescid-i Aksa'nın özgür olduğu Miraç gecelerine kavuştur ya Rabbi. Bizi Kudüs ve Mescid-i Aksa'nın özgür olduğu Miraç gecelerine kavuştur ya Rabbi. Bizi Kudüs ve Mescid-i Aksa'nın özgür olduğu Miraç gecelerine kavuştur ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Bizleri dinine, vatanına ve milletine hizmet etmeyi şeref bilenlerden eyle ya Rabbi. Bizleri, evlatlarımızı ve neslimizi salihler zümresine ilhak eyle Allah'ım. Ya Rabbi, şu anda alemi İslam'ın her köşesini işgale yeltenen zalim ve zorbaların planlarına karşı milletimizin ve bölgemizin barışı ve güvenliğinin tesisi, ümmetin onuru ve mukaddesatı uğruna mücadele ve mücahede eden ordumuza, güvenlik güçlerimize, Bedir'de yaptığın gibi Allah'ım, Bedir'de yaptığın gibi meleklerinle yardım eyle ya Rabbi. Kudretinle ve nusretinle bizleri şerefyab eyle Allah'ım.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, asırlar boyunca Çanakkale'den Sakarya'ya, milli mücadeleden on beş Temmuz'a destanlar yazan şairin ta ki yükselsin ezanlarla müeyyet namın, galip et, galip et, çünkü bu son ordusudur İslam'ın dizeleriyle anlattığı imanlı ordumuza nice nice zaferler nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, izzetimizi ve şerefimizi, onurumuzu, harimi ismetimizi çiğnetme Allah'ım. Mabetlerimizin göğsüne namahrem eli değdirtme Allah'ım. Ya Rab, ezanlarımızı susturmak, bayrağımızı indirmek isteyenlere hiçbir zaman fırsat verme Allah'ım. Ya Rabbi, birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi, muhabbetimizi daim eyle. Başta cennet vatanımız olmak üzere bütün İslam coğrafyasını her türlü dahili ve harici düşmanlardan muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi, birliğimize, dirliğimize, kardeşliğimize, vatanımıza ve huzurumuza göz diken hainlere fırsat verme. İlahi Ya Rabbi, her daim mağdurların, mazlumların, gariplerin yanında yer almış çaresizlere, mültecilere umut olmuş, muhacirlere kucak açmış necip milletimizin üzerinden rahmetini ve nusretini eksik etme Allah'ım. İlahi Ya Rabbi, asırlardır İslam'ın sancaktarlığını yapan, senin adını gök kubbede yankılanması için çabalayan aziz milletimizi düşmanlarına karşı mahcup etme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, İslam ümmetinin vahdeti, saadeti, huzuru ve emniyeti için çalışanlara yardımını esirgeme. Muvaffakiyetler nasip eyle Allah'ım. Ya Rab, Gazabından rızana, azabından affına, senden yine sana sığınıyoruz. Bizlere Müslüman olarak yaşayıp, Müslüman olarak ruhumuzu teslim etmeyi nasip eyle Allah. Allah'ım, faydasız ilimden, ürpermeyen kalpten, doymayan nefisten, kabul olmayan duadan sana sığınıyoruz, muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, anamızı, babamızı, eşimizi, çocuklarımızı, akrabalarımızı, komşularımızı, eşimizi, dostumuzu, bütün ümmeti Muhammed'i rahmetinden eksik etme, mahrum etme Allah'ım. Ey kimsesizlerin kimsesi, gariplerin sığınağı, tevbeleri, istiğfarları kabul eden Allah'ım, sana inandık, sana güvendik, sana tevekkül ettik. Eğer elimizden, dilimizden, gözümüzden, kulağımızdan, bütün azâ-ı cevarihlarımızdan hata, küfür, isyan, şirk vesair günahlar hasıl olduysa, şu mübarek Miraç gecesinde biz onların cümlesine tevbe ediyoruz, sen kabul eyle Allah'ım. Biz onların cümlesine tevbe ediyoruz, sen kabul eyle Allah'ım. Biz onların cümlesine tevbe ediyoruz, sen kabul eyle Allah'ım. Ya Rab, bizleri sensiz bırakma. Sahipsiz bırakma. İnayetsiz bırakma. Ya Rabbi, çaresiz bırakma. Allah'ım, Allah'ım bizleri vatansız bırakma. Cümle geçmişlerimize, duamıza amin diyen kardeşlerimizin ahirete irtihal etmiş ana, baba, eş, dost, bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış olanların da ruhlarına şurada amin diyoruz. Okuduklarımızın sevabını gönderiyoruz. Ya Rabbi, onları da mahrum eyleme. Hastalarımıza şifa nasip eyle. Dertlilerimize deva nasip eyle. Borçlularımıza helalden kazanıp edalar ihsan eyle Allah'ım.
Allah'ım bizleri imandan, hidayetten ve sırat-ı müstakimden ayırma. Bu mübarek gecede affolunan ve ebedi kurtuluşa eren sevgili kullarının arasına bizleri de dahil eyleyiver Allah'ım. Ya Rab, dualarımızı kabul eyle. Ya Rab, dualarımızı kabul eyle. Ya Rab, dualarımızı kabul eyle. Allahümme inna nes'eluke temamen ni'meh ve devamel afiye ve husnel hatime bi hurmetil Fatiha. Velhamdülillahi.